Sinop kadimden bu yana doğal limanıyla her zaman ticaret merkezi olmuş. Bu nedenle de birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. 1213 yılında Selçuklular tarafından alınmasıyla beraber milletimizin ilk denize ile tanıştığı il olmuştur. Sinop kalebent bir şehirdir, Alanya gibi ve Sinop Selçuklular tarafından alınınca milletimizin ilk Karadeniz hakimiyeti nedeniyle ilk tersanesi burada kurulmuştur. Aslında cezaevimiz 1214'ten itibaren bir tersane olarak faaliyete geçmiştir. Bu tersane hizmetini 1887 yılına kadar sürdürmüş. 1887 yılından itibaren de cezaevi olarak kullanılmaya başlanmış. 100 yıl cezaevi olarak kullanılmış. 1997'de Turizm Bakanlığı'na devriyle beraber de bir müze, cezaevi müzesi ve ören yeri olarak kullanılmaya başlanmıştır. 2009 yılından itibaren restorasyon projeleri ihalelerine başlanmış Avrupa Birliği'nin projesi kapsamında. 2020 yılında da restorasyon yapım ihalesi yapıldı. 1-2 ay içerisinde de inşallah 2023 yılının ilk aylarında da cezaevimizi ziyarete açacağız. Yaklaşık 10,5 milyon euroluk bir proje. İşte %30'unu Kültür ve Turizm Bakanlığımız bütçesinden karşılanıyor. Gerisi de Avrupa Birliği fonlarından karşılanıyor. Bu restorasyonla beraber cezaevimiz bir cezaevi yaşam merkezine dönüyor. İçinde denizcilik müzemiz olacak. Bu 1000 yıllık tersanemizi yansıtan Adalet Müzemiz olacak, cezaevi müzesi. Ondan sonra da Kültür Sanat Merkezi olacak. İşte sanat galerileri, burada cezaevinde kalmış ünlü edebiyatçıların eserlerinin olduğu bir sanat edebiyat müzesi, sanat galerileri, panellerin yapılabildiği böyle bir yaşam alanına dönecek.